Arkadaşlar merhaba, Dene Bakalım kanalından Ertan ben. Bugün sizlere çok sıradan, yani işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama basit bir deney göstereceğim. Genelde bunu arkadaşlarınızla kesin kazanacağınız iddialara girin. Yani bu iddiayı kesinlikle kazanırsınız. Size onu anlatayım ben şimdi hemen. Bu teneke kutumuzun içerisine su dolduracağım. Suyumuzu dolduruyorum. Evet. Suyumuz doldu. Şimdi burada arkadaşınıza demeniz gereken şey şu. Bu tenekenin içerisindeki suyu ben bu şekilde çevirdiğim zaman akmayacak. Ama akıyor değil mi? İşte bu akmayacak. Bunu biz yapacağız. Şimdi size göstereceğim bunu. Evet. Aktı. Bunun çok ince bir püf noktası var. Onu hemen beraber göreceğiz. Şu gördüğümüz açma halkasını şu şekilde bir kanadını içeriye doğru kapatıyoruz. Ve arkadaşınıza böyle yapıyorsunuz. Hop. Akmadı. Ne oldu Serdar? Bak akmadı. Ya. Nasıl oluyor bu? Bilimsel açıklamasını arkadaşımız yapacaktı fakat şu anda burada değil. Yapmak istemedi. Bence hava almıyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle görebiliyor musunuz? <laughs> Göremiyorsunuz çünkü <laughs> fakirlikten tek kamerayla çekiyoruz. Evet, akmadı. Bir damla bile akmadı. Bir daha çeviriyorum. Evet, bir damla aktı. Bilmiyorum her ne kadar işinize yarar veya yaramaz ama bunu da size göstermek istedim bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.